Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte kanalıma tanıtıyorum. Tan gösteriyorum. Böyle kanalıma girdiğimde storylerde böyle İzlenme en çok izlenenlerden biri bu. Böyle. Videolarda en çok izlenilen bu. Ana sayfa böyle. Açıklama: bu videoda editler bulunur. Ben Berkay Kalp. Ve izlenme sayısı bin kırk dokuz. Kız. Böyle e, videolar en son bir ay önce başlamışım ve kırk altı video mu? kırk altı videom var. Şöyle diyelim. Evet. Görüntülenme, izlenme, izlenme, like'lar böyle yaş, cinsiyet, konu. Böyle videoları takiplemesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve like atmak. Kanalıma abone olup like atarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Sizin için elimden geleni yapıyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.